Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu bloktan ev yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu arada benim yeni Brawl Stars hesabım bugün açılacak. Bu videodan sonra açılacak yani arkadaşlar. Sizce bu hesap mı daha güzel olur yoksa Brawl Stars hesabım mı? Siz de tahminlerinizi yorumlara yazın. Brawl Stars daha güzel video çekilir diyorsanız yorumlara 1 yazın. Minecraft'ta diyorsanız yorumlara 2 yazın arkadaşlar. Bence Minecraft'ta daha güzel video çekilir. Çünkü Brawl Stars'ta maç atıyoruz sadece. Yani Minecraft videolar daha eğlenceli diye düşünüyorum ben. Ama siz Brawl Stars diyebilirsiniz. Çünkü genellikle Brawl Stars'ı daha çok izliyorlar arkadaşlar. Brawl Stars da güzel ama Minecraft'ı izlemek daha eğlenceli. Arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izleyen arkadaşlarımıza bir sürprizim olacak. Arkadaşlar, videonun sonuna gelince size güzel bir haberim olacak. Bu yüzden bence videonun sonuna kadar izleyin.
Arkadaşlar, ben size şimdiden sürprizimi söyleyeyim buraya kadar izlediyseniz. Benim sürprizim, videolarda benim bir asistana ihtiyacım vardı. Eğer Avrupa Bahçekent 651 adada oturuyorsanız ve oyunda benim asistanım olarak çalışabilirsiniz. Yani ne çekeceğimizi, nasıl bir şey yapacağımızı siz söyleyebilirsiniz. Siz söyleyince ben yaparım. Tamam mı arkadaşlar? Evet, benim sürprizim buydu. Videoya yavaş yavaş da sonuna gelelim. Büyük bir ihtimal sağda solda iki tane video çıkmıştır. Onu tıklayarak izleyebilirsiniz. Görüşürüz.